Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harput köftesi hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Yoğurma leğenimizin içerisine iki su bardağı köftelik ince bulgurumuzu alalım. Daha sonra üç yüz gram yağsız kıymamızı da içerisine ekleyelim. Küçük küçük doğramış olduğumuz kuru soğanımızı da içerisine ekleyelim. Daha sonra içerisine şöyle bir yemek kaşığı kadar kuru reyhanı elimizle ovalayalım. Bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Köftemizi macun kıvamına gelene kadar yoğuralım. Gerektiği zaman gerektiği miktarda su ekleyelim. Suyumuzu ekliyorum. Suyumuzun hepsini birden boca etmeyelim. Yoğurdukça kıvam bulana kadar az az ekleyelim. Evet, köftemiz artık oldu. Macun kıvamına gelene kadar yoğurdum. Elimi suya batırıyorum. Ara ara suya batıracağım. Daha sonra bir parça kopardım. Ondan da parçalar koparıyorum. Böyle misket büyüklüğünde parçalar. Büyüklüğünü, küçüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Daha sonra elimi tekrardan suya batırdım. Elimi, parmağımı bu köftenin alt kısmına, baş parmağımı da üzerine koydum ve şöyle döndürerek köfteme şekil veriyorum. Bu üst kısmı düz oluyor. Alt kısmında da hafif bir şekillendirme oluyor. Bu şekilde tüm köftemi yapıyorum. Seri bir şekilde yaparsanız daha hızlı olur. Tenceremizin içerisine tereyağımızı alalım. Tereyağımız yanmasın diye içerisine iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyelim. Tereyağımız eridikten sonra içerisine bir yemek kaşığı domates biber karışık salçadan ekleyelim. Ve salçamız kokusu çıkana kadar kavuralım. Salçamın kokusu çıkana kadar kavurdum. İçerisine şimdi su ekliyorum.
Tuzumu da ekliyorum. Köftemizin suyu kaynadıktan sonra hazırladığımız köftelerimizi kontrollü bir şekilde suyumuzun içerisine ekleyelim. Köftelerimiz kaynamaya başladıktan sonra iki üç dakika daha pişirip ocaktan alalım. Köftemizi servis yapalım. Evet, harput köftemiz hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.